Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bugün ne yapacağız? Bugün başlıktan gördüğünüz gibi ee, şey yapacağız. İşte sen söylesene kanka. Aynen sen söyle. Oğlum he. Bugün Dream olacağız. Evet, Dream olacağız. Ama nasıl olacaksın dersin, aga sen Dream olamazsın falan dersiniz. Ay görün görün. Görün görün siz görün. Dream olacağım. Har hareket deneyeceğim beyler, hareket deneyeceğim. Hareket de hareket yapıp deneyeceğim başlıktan gördüğün gibi, anladın? Anladın. Şuradan bir videoyu like at. Abone ol. Şurada da abone ol tuşları falan var. Abone olmayı unutma bak. Like, abone. Tüm şeklinde aç, videomdan haberdar ol da. Kanka her yer aç diyeceğim de. Aynen aynen burada yaparız. İlk yapacağım hareket suyla yapacağım. Özür dilerim. Şunu atalım. Bir ilk su alalım. Su yok he. Bir tane de şöyle bir çimen alalım. Aga sen yapamazsın dersiniz bakın. Şimdi nasıl yapıyorum? Bu arada yeni kulaklık aldım. Ses, ses nasıl beyler? O yapmayın. Neyse yaparız. On neyse. Yüklenir oyun. Beyler bu kattan heh, geldi zaten. Evet, bu kattan yapabilir miyiz? Dur deneyeceğim. Hadi arkadaşlar dua edin bana. <clears throat> Bismillah. Dur. Aa böyle yapmayacaktım lan ben, ilk şey yapalım. Su yere su koyalım ilk. Haydi bismillah. Şuraya yapsaydım basit olurdu. İnşallah ses iyidir yani beyler. Ha! Daha ben hareket yapamam ki aga. Tamam Metin Taha iyisin. Hayır <laughs> korkuyorum lan, neden korkuyorum oğlum? Atlıyorum. Beyler gene diyeceğim ama like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şuradan hemen. Yapamadım. Gene deneyeceğim. Deneyeceğim deneyeceğim. İnat ettim, yapacağım. Ama beyler birazcık daha mı yüksek yapsak? Aynen bu, bu kat yeterli yani burada. Ölür ölmezsem hep karıştırıyorum seni ya. Uy, gördünüz mü? Gördünüz mü? G G E G G öyle G G is aga. Neyse G G S diyelim. Şimdi böyle yere koyacağım. Haydi bismillah. Bismillah. Yaparsın Metin Taha.
Among Us. Among Us. Among Us. Beyler. <laughs> Aga nasıl yapamadın ya? Su yok. O oha su ta nereye gitmiş? Deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim. Aga zor biraz. Ya vallahi kafam karışıyor. Bismillah. Uy, gördün mü? Dur bir daha deneyeceğim. Harika bir harika bir hareketti. Aa buldum lan galiba. Buldum buldum. Aynen buldum galiba. Aynen buldum, yaptım bak yaptım. G G. Şimdi nasıl yapabiliriz diye düşünüyorum. Bayağı yüksekten atlayacağım. Sıra olur mu? Biraz genişletelim abi, yoksa yani yapamayacağım. Aynen bir kat daha indirelim de. Oha lan. Oğlum oraya ben nasıl? What the hell? Heh. Yok. Heh. Birazcık yükseğe çıkar. Baya hatta baya bu, bu bulutlara kadar. Bu, buluta ne kadar kaldıysa siz de o kadar like atın. Abi tamam. Eğer buradan atlarsam beyler bakın şuraya atlayayım. Dur. Abi görebilirsem abi. Atladım gitti. Ah! Yapamadım ya, <laughs> yapamadım abi, çok iyiydi. Bir şey diyeceğim, o nasıl kırıldı? Deneyeceğim deneyeceğim. Oha, fark eden var mı o detayı? Abi. Arkadaşlar like atın hadi. Atlama. Oha lan. Bomboş, yeni fark ettim. Oo! Abi vallahi Dream'im ben ya. Ama öldüm de yani. Öldüm de yeter abi, yeter artık. Gene altıma su koyacağım ya böyle. Şuradaki değişikliğe bak. Oha git git bitmiyor lan.
Bak buldum. Nasıl bastım ben düğmeye ya? Bastım ben düğmeye ama. Bu arada kayıt kaç? altı olmuş. Şuradan çık çık. Abi ben şöyle şöyle su sol klik var ya. Sol yok. Sağ klik var ya. Ona basıyorum ben, spam atıyorum. E, yeter vallahi yeter abi ya. Dream'in yaptığı şeyler <laughs> kolay zannediyordum. Söyle yapayım. C T R L miydin? Yok. Abi biraz zor ya. Aynen zormuş beyler. Spam! Ya an... Hocam nasıl olabiliyor? Su yok. Oha lan, ne kadar uzağa uçuyor. altı dakikadır aynı yerdeyiz. Ben biraz bir şey düşüneyim. Tarla yapayım, tarlaya atlamayı deneyeyim. Bak şuraya bir tane tarla yapalım. Tarla, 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 tarla. Tarla yazarsam. <laughs> Abi bana şunlardan lazım. Yok bunlar değil ya. Şeyden aynen bundan lazım. Yok bundan da lazım değil abi, nasıl ya? Nasıldı beyler, lütfen söyler misiniz? Ee, han kanal mı izliyorsun? Dur yapacağım yapacağım vallahi yapacağım. Dur ilk kanka bak. İlk çapa lazım. Evet, dünyanın en güzel çapası. Çapa. Çapa mıydı? Bir bakalım. Aynen çapaydı. Bir de neydi? Su zaten var. Zaten çimen de var. Bir deneyelim bir yapmayı. Buğday alsam. Az önceki buğdaydan ekiliyor mudur buraya? Aynen ekiliyor, harika. Tamam, en azından şey yapmayı da öğrendim. Tarla yapmayı da öğrendim. Han kanalı izlememe gerek kalmadı.
Oha, yakından ne güzelmiş lan. Neyse şunları bir at. Tarlaya atlayacağız. Dream bir keresinde tar tarlaya atlıyordu ya. Ya böyle atlama şeyler bu. Dream on! Dream on! Yes! Dream on! Dream on! Bakın kaç defa denedik. Oo, oha bu kadar oldu mu lan? Dur, Dream On müziğiyle atlayacağım beyler şimdi. İyi izleyin. Buralar dur. Timesetler çekelim. İme, ime şatte. Oğlum. O, o kadar Minecraft oynamıyorum ki unutmuşum ne diyeceğimi. Hadi Dream On müziğiyle atlayacağım. Dream On. Dur. Buralar böyle kapalıymış gibi düşün, tamam mı? Dream On, Dream On, Dream On, Dream On, harika harika, Dream On müziğiyle atladık. on dakikadır Dream On. on dakikadır aynı yerdeyiz Dream On müziğiyle. Abi bunlar kolay ya, bunlar kolay. Dream On bak, Dream On, Dream On, Dream On. Artık yeter değil mi? Abi ne yapabilirim? Durun bir şey deneyeceğim. Abi, bak tam. Ya bu dünyanın en basit şeyi ama. Ben bu şey, e, şeyi bir uzun çubuk yerini yapıp geliyorum. Arkadaşlar yeniden hoş geldiniz. Baya aynı hizada değiliz. Aynı hizada olmamız için kırma. Dream On yerimiz oha. Bak buradan şey görünmüyor. Buradan görünüyor. Abi dünyanın en basit şeyi bu ya. Ben bunu... Aa bir şey diyeceğim. Böyle bazen dur şuraya döpterin yapalım, şuraya atlayalım da daha hızlı olsun. Döpterin yapalım da ölelim yani. Tam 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 tam. E, o çıkana kadar beyler vaktimiz vaktimizi alır. Ama çok hızlı çıkmıyor muyuz? Aha da vardık galiba. Vardık. Atlıyorum. Nereye? Oğlum nereye atlayacağımı unuttum. Ya abi buraya atlamayacaksın sen kardeşim. Şuraya atlayacaksın ya. Milim sıyırdım. Dört buraya asansör gibi geçiyoruz beyler. Asansör, asansör, asansör uçtu. Asansör uçuyor.
Beyler son defa bir deneyeceğim abi. Lan! Yeter abi, yeter yeter. Şurayı da kırayım o zaman. Ha, yok şeydeymiş dediğim gibi. Aynen. Aa, mağaraya gelmişsin lan. Tamam o zaman böyle kolay kank kankalar, böyle kolay. Maşallah tütü maşallah. Oha. Hadi ya. Oğlum bayağı yüksekmiş. Yapar yap yaptık. Oo. Kendime geliştirmişim. Tabi. Korkuyorum, bir ses geldi. Vallahi korkunç bir ses geldi. Uçalım hemen. Beyler yeter mi bu kadar? Vallahi iki şey denedik. Şöyle bakalım. Hangi kanal ya olmuş. Tarlamızda olmuş. Şöyle videoyu bitirelim. Dediğim gibi şöyle bir like atın. Şuradan da bakın. Abone ol tuşu olacak. Bir de like atma tuşu olacak. İkisini de aynı anda basın. İlk yorumda yazanı sabitleyeceğim. Var ya ilk yazmayın da güzel şeyler yazın da. Tabi sevgili Roblo- Roblox demişim. Sevgili YouTube <laughs> Memphis gibi değil mi lan? Sevgili YouTube yorumları açarsa ben ne harika geziyorum. Sevgili YouTube yorumları açarsa işte e, şey yapacağım. İlk yorum yazanı tabi ilk yazma yani, güzel bir şeyler yazın. Abi video abi a a a acılı bir bakış. Neyse bitirek videoyu ya. Uzatmadan on dört dakika olmuş. on, on dört dakika. Neyse bay bay.